أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع.
On sekizinci esas. Kur'an ancak sahabe, tabi'in ve onların yolunu izleyen imamların tefsir ettiği şekilde tefsir edilebilir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den sahih olarak rivayet edilenler dışındaki bir hadis delil olarak getirilemez. İmamlara nispeti olmayan hiçbir görüş kendilerine isnat edilemez. Kur'an, Allah Azze ve Celle'nin kelamı olup yaratılmamıştır. Allah Azze ve Celle onu Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme indirmiştir. O da hem lafzı hem de manası itibarıyla insanlara tebliğ etmiş, onun manasını açıklamıştır. Allah Azze ve Celle şöyle buyurmaktadır. Sana da insanlara kendilerine indirileni açıklayasın diye zikri Kur'an'ı indirdik. Belki onlar da düşünürler. Nahl suresi kırk dördüncü ayeti kerime. Ashab-ı kiram da Rıdvanullahi Teala aleyhim ecmaîn Kur'an'ın manalarını kendilerinden sonra gelenlere aktardılar. Allah Azze ve Celle'ye sonsuz hamdü senalar olsun ki Kur'an'da manası herkesten gizli kalmış hiçbir şey bulunmamaktadır. Ashab-ı kiram herhangi bir ayetin tefsirinde ittifak etmişse onlara muhalefet göstermek caiz değildir. İki görüşe ayrılmışlarsa bir üçüncü görüş ileri sürmek de caiz değildir. Sahabe-i kiramın Rıdvanullahi Teala aleyhim ecmaînin bir mesele hususunda iki görüş içerisinde olması, zıt iki görüş içerisinde olmaları değildir. Tenevvu cinsinden olan ihtilaftır. Tenevvu, çeşitlilik. Aynı manaya gelecek iki manayla, iki kelimeyle onu açıklamak demek. Sünnet, Kur'an'ın yakın arkadaşıdır. Onu tefsir eder ve açıklar. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme isnat edilen söz, fiil, takrir gibi sünnetten herhangi bir şeyle delil getirebilmesi için sahih olarak rivayet edilmiş olması gerekir. Sahih olarak rivayet edilmesi ise adalet ve zapt vasıflarına sahip ravilerin başından sonuna dek senette hiçbir kopukluk olmaksızın şuzuz yani şazlık ve illet vasıfları bulunmaksızın naklede gelmeleridir. Bununla birlikte hüccet olabilme vasfına zarar vermeyecek şekilde bazı ravilerde basit, basit zabıt kusuru bulunması suretiyle sahihlikten hasenlik derecesine inmiş olan hadisler de delil olarak alınabilirler. Uydurma ve senedi belirsiz hikayeler bir yana, zayıf ve münker hadisler kesinlikle delil ve hüccet olamazlar. Zayıflık ve münkerleri, münkerliğini açıklama amacı dışında rivayet edilemezler. Sahabe, tabi'in ve daha sonra gelen İmam Ahmed rahimahullah, İshak bin Rahuye rahmetullahi aleyh, Muhammed bin Nasr el-Mervezi gibi imamlara rahmetullahi teala aleyhim ecmaîn isnad edilen görüşler kendilerinden sahih senetlerle gelmiyorsa ya da kendileriyle aynı asırda yaşamış ve gönü, görünüşlerini, görüşlerini benimseyen kimseler yoluyla rivayet edilmiyorsa bu tür görüşlerin sözü edilen imamlara isnadı caiz değildir. Buna rağmen bu tür rivayetleri imamlara nispet edenler yalan sözlerle onlara iftira etmiş olurlar.